Herkese merhaba YouTube, Sentinel'e hoş geldiniz. Ben Batuhan. Deep Rock Galactic isimli oyunda bir bölümle daha sizlerleyim. Oyun bildiğiniz üzere hafta sonu boyunca Steam'de ücretsiz ya. Ben de hafta sonu boyunca çekebildiğim kadar bölüm çekip hem oyunu biraz daha detaylı görebilmeniz için bölümler çekeceğim. Çünkü tutorial kısmında çok fazla bir aksiyon yoktu. Yani biraz daha öğretici mod gibiydi. İyiydi fakat biraz daha şeydi. Drink diyor. Şimdi bir tekmeleyelim. Ulan. Neyse. Oraya da koyduk onu. Biraz daha fazla bölüm çekip daha detaylı, daha ilerlemiş seviyelerde neler olacağını göstermeyi istedim sizlerle birlikte. Eğer ki sevilirse de oyunu komple Steam mağazama ekleyip daha kalabalık bir kadroyla oynayabiliriz belki arkadaşlarla birlikte. Öncelikle hemen haritayı açalım. Kristalleşmiş mağaralar diyor. Burası yeni mi acaba? Neyse ben önce bulunduğumuz konumdaki, aslında burada mıydık? Tam emin değilim. Oynayabiliyor muyuz? Yok, kilitli. Tamam. Buradaki şu bölümler kilitli olduğuna göre şu bölümle şey yapabiliriz. Tek kişi oyuna, oyuna katıl falan diyor. Tamam, ekip olarak oynayayım. Birileriyle birlikte oynayayım madem. Bakalım nasıl olacak. Şunlarla birlikte oynayayım diyeceğim. Yani co-op şekilde ilk defa oynuyorum şu anda. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Ne diyor orada? Sanırım bir kişi daha var. Ben tabii ki de topçuyu seçeceğim. Birilerinin gemisinde mi şu an ben? Propanicus. Böyle hoş. Oo, kardeşim. Cüce kardeşim. Madenci kardeşim. Hadi göreve. Gel, come here. Oo, bir kişi daha geldi. 3 olduk. Demek böyleymiş. Başkasının gemisine gidip 4 olduk. Hadi arkadaşlar hadi. Kazı yapacağız daha. O kadar maden çıkartacağız. Gelin şuraya gelin.
Get on board! We're about to leave.
Fırlatmaya kalan süre. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam.
Rock and stone.
Hadi bakalım. Ekipçe bu sefer ekip halinde farklı kişilerle kazıya gidiyoruz. Mining yapmaya gideceğiz. Ben daha levelim düşük, bir levelim. Diğerleri 18, 9, 6 gibi levellerde galiba. Bakalım nasıl bir oyun safhası, oyun kısmı bizi bekliyor olacak.
Evet. Vardık mı?
We're all gonna die!
800 900 metre. Yerin altına doğru gidiyoruz. Eksi 921.61 metredeyiz. Hadi bakalım.
We're sending you in deep, so be on your guard.
Herkes atsın fişeklerini.
Scanners indicate particularly rich veins of morkite and gold further down.
Allah, yanlışlıkla iki tane attım. Ben de kazayım. Bana da ayırın.
Gold. One platform ready to use.
Ben de kazayım. Tamam. Boşalt, boşalt, boşalt. Ben de boşaltayım. 200 tane morkite. Morkite. Yanlış hatırlamıyorsam. O birisi info verdi. Burada dedi kaya var dedi.
I got the deposit.
Kazalım bakalım. Gerçi kazan kazmış kazacağı kadar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Lazer işaretleyici takım arkadaşının iletişim kurmak için mükemmel bir araçtır.
I actually think we're gonna make it.
Kişisel lazer işaretini çıkarmak için CTRL tuşuna bas.
There's one for Carl.
Tamam. Bakalım. Nasıl işaretliyoruz? Neyse. Biz biraz düşman öldürelim ya. Oo tamam. Şu girişi, örümcek girişini tutalım.
Hold your fire, you nano-brain lump of lard.
Friend Fire açık mı acaba? Tam bilmiyorum. Oğlum siz ilerlediniz ama beni burada bıraktınız. Öyle lan köpek. Köpek mi? Maymun mu?
Weapon ready.
Maymun diyelim ona.
One second.
Gidelim bakalım. Oo, bu biraz daha büyük diğerlerinden. Anneleri geldi. Anneleri geldi. Oo, birisi taret kurdu. Ben ciddi hasar aldım ama. Umarım ölmem diyeceğim de. Eyvah. Öldük. Biri bizi canlandırsın. Oo, canlandırıyormuş. Tamam.
Watch where you're shooting, moron! Just take the sweet time, old lady.
Tamam.
One final time.
Oo, beni öldürmeyin ama. Ben can almam lazım. Can can can. Bak şurada can var. Tamam. Canımızı fullledik. Nerede o?
Access provided.
Lan bu takım beni hiç korumadı ya.
Never felt better.
Öl ulan. Anaları bak burada. Bak bak bak, anaları burada. Silahım ısındı. Bize tabancayla saldırırız. Birisi donduruyor onları. Birisi yakıyor, birisi donduruyor. Oo, tam da kötü yere denk geldim. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar biz göreve odaklanmalıyız ama. Tamam. Biraz daha ışık. At bir ışık. Morkite 76 olmuş. Buraları hep kazmışlar. Heh, şunlar da mı? Bizim aradığımız şeylerden. Sıkıştırılmış toprak var diyor. Tamam, ilerleyelim.
God damn it, there's a pebble in my
Atalım bir fişek.
Feeling much better now.
Tamam. Şuradan ilerlememiz gerekiyor galiba. Sıkışmış toprak varmış. Yolumuz.
Where is that damn tin?
Yolumuz burada ama gözcü. Böcek. Oo, eyvah. Yan bebekler yanın.
Molly! Careful!
Infolar güzel oluyor. Arkadaşlarla birlikte oynandığı zaman infolar etkili iş yapıyor yani. Bizim elemanlar ilerliyor mu? Oo, bizimkiler kazmışlar bayağı. Şarjör yenileme gibi bir şey mi var? R'ye basalım ama. Mermim biterse ne yapacağım? Sıkıntı o. Lan yaratık mı o? Değilmiş. Tamam. 196 oldu. 4 tane kaldı. Şuradan kendime bir yol yapsam. Neyse arkadaşlar gitti ya. Ben onları oyayım. Ben beginner'ım. Onlar bakalım ne yapacak? Nerede bizim adamlar? Nereye çağırıyorlar bizim katırımızı, eşeğimizi? Buradan ilerlemişler. Dur katır çekil. Çekil çekil. Oo, yer altına doğru bu kadar kazdınız mı ya? Tamam, can topladık biraz. Nerede bizim adamlar? Bizim elemanlar bayağı hızlı ya. Bu kadar kazılır mı? Saniyesinde kalmışlar. Ya da yoksa burası var mıydı?
A swarm is heading your way. Load up.
Bir böcek sürüsü yolunuzun üzerinde. Doldurun silahları.
Move your dead ass over here and hurry, please.
Dolduralım bakalım silahları.
It's assembling.
Bu eleman buraya taret kurdu, tamam. Of, tamam, büyük canavar. Ama büyük canavar.
Contact! Lock and load!
Öldü mü? Tamam. Bunun bir şarjör değiştirelim. Soğuyor galiba öyle yaptık. Ben geri çekileceğim. Ben geriden geriden sıkacağım. Bir de bomba atalım. Herkes cephanesini harcıyor. Biz de atalım elimizde ne varsa. Ha, bu bizdenmiş. Bu bizim madenci kardeşimizmiş. Yoldaş. Madenci yoldaş. Şurada büyük bir tane var. Ama benim mermim bitmek üzere. Mermim biterse ne yapacağım? Buraya bir ışık falan bırakalım. Arkamızdan da geliyorlarmış. Oha! Uçan. Uçan canavar. Sen kimsin ya? Dondurun dondurun. Tamam. Tamam tamam. Of, arkamızdan da geliyorlar. Arkada arkada. Ama şimdi bizim takıma nasıl info vereceğim? Bizim takım ilerledi de. Cephane bitti. Tabancayla artık.
Secondary objective completed. Make it home to collect your bonus.
Bana mermi verin arkadaşlar.
Supplies are on the way.
Biz görevi tamamlamadık mı? 198 olmuş.
Is incoming.
Biraz daha kazın.
Take care of what is left, then have a breather.
Şurada var, tamam. Mor kite. Bizim görev tamam olması lazım. Of. Boşaltın. Tamam mı? Şu benim yanımdakini öldürsenize bir ya. Öleceğim gideceğim buralarda. Takım bizi korumuyor. Silah da tam Mesut Komiser silahı. Rıza Baba. Biz arka sokaklar ekibi olduk. Burada bir şeyler oluyor. Biri dans ediyor. Bir şey öldürmüşler burada yine. Ha, bizim elemanı canlandırıyorlar. Tamam. Buraya adamın biri elektrikli bir şey kurmuş. Bizim görev henüz <clears throat> tamam değil mi ya? Burada biraz daha mor kite vardı. Çıkartayım bari. Hala 198'de kaldı ya. Mor kite dolu. Bir boşaltalım bakalım şu mor şeyimizi. Bizim şu yaratık öldü mü? Katır. Eşek. Tamam, gel oraya. Oo, bizim adamlar ellerinde taşıyor.
Morkite quota met. That was some first-class mining, team.
Tamam. Görev tamam.
Escape button on the mule is activated.
Çiçek de toplamışız. Kaçış kapsülünü başlatın.
Excellent. Drop pod inbound.
Kaçış kapsülü geliyor. Nereye geliyor ama? Benim cephane bitti. Tabanca var. Tabancada da sınırsız mı mermi? Tam bilmiyorum. Son mermilerim olabilir bu. Son 3 mermim.
Hang in there. Supplies are on the way.
Biri bana sıkıyor. Bana sıkma abi.
Drop pod arrived. Mule is returning to LZ.
Kapsül nereye geliyor?
Drop pod departing in T-minus 5 minutes.
Kapsüle doğru gidelim. Tamam. Adam bana sıktı. Canım çok azaldı ya. Friendly Fire açık galiba bu oyunda. O delici. İşte bu delici adam. Hızlı hızlı yol açıyor bize. Arkamızdan umarım yaratık gelmiyordur. Yolumuzu kapatıyor mu biri? Oo, biri de yolumuzu kapatıyor. Tamam. Aç abi, aç aç aç. Benim cephanem yok. Benim bir tek şu 3 silahım var. İkmal kapsülü mü? Değişik bir şey var da kullanmak istemiyorum şu an henüz. Ben mitralyöz boşuna dönüyor öyle. Koşalım. Kapsüle son 70 metre. Ve kapsülün önüne çıkartacak bu adam bizi. Helal lan aslanım. Kaz ulan. Eline bileğine kuvvet. Aha zorlandı. Adamın enerjisi bitti.
Drop pod departing in T-minus 4 minutes.
Son 50 metre. Kaçış kapsülüne son 4 dakika. Yetişeceğiz mi arkadaşlar? Yetişiriz umarım. Eyvah. Ben gidiyorum. Siz saldırın. Tekme atamıyor muyum? Kaz ulan kaz. Ne bekliyorsun? Adamlar arkamıza. Dondurun oraları, tamam. Bunların hero'lar çok güçlü. Son 30 metre. Hadi kalkışa çok az kaldı. Hadi aslanım yaparsın. Bu adamlar çok sağlam adamlar. İşte takım ruhu. Gemiye binin, gemiye binin. Gemiye binemiyorum. Eyvah ben düştüm. Yardım yardım. Ne olur görevi tamamlayayım. Birileri korusun. Herkesin cephanesi bitmiş de olabilir. Öyle de bir ihtimal var.
Drop pod departing in T-minus 3 minutes.
Silahım yok. Bomba atacağım. Öldüm. Takımca mı öldük? Allah, takımca öldük sandım. Hadi açın kapıyı. Tamam. Gidelim.
Mule is secured.
Az kalsın takımı öldürüyordum.
Initiating launch sequence. Deep Rock Galactic thanks you for your good work.
Canlan canlan.
Drop pod will leave without you.
Birileri bir şeyler fırlatıyor. Oo. Zafer. Zafer.
Retrieving escape pod.
V tuşuna basınca zafer işareti yapıyoruz. Sana da zafer madenci yoldaş. Görev durumu tamamlandı. Evet, ilk defa co-op şekilde, yani diğer oyuncular ile birlikte bir maç kazandık. Yani bir oyun görev mi diyeyim artık. Görev kazandık. Güzel oldu. 3 levele rushladım. Birçok para, XP falan kazandık. Bir bakalım. Devam etme. Devam et tuşu var. Ama bakalım.
Neye devam edeceğiz? O da var. Görevin devamı mı var acaba yoksa yeni bir bölüm mü seçecek? Grup lideri olan arkadaş. Şu an ne tam bilmiyorum. Tekrar iniş mi yapacağız? Tekrar iniş yaparsak devam ederiz ya.
For a new recruit, your performance has proven more than adequate.
Yumurta avı diyor.
Management believes.
Tamam. Şimdi benim evimde miyim? Benim gemimde miyim? Arkadaşların gemisinde miyim? Onların gemisindeyim. Şuna bir tekme. Şuna bir tekme daha. Burada bir kazım işlemi mi oluyor? Eyvah düştüm. Neyse merdivenle çıkalım hemen.
Rounds of Red Rock Blasters, extra sugar and
Bizim arkadaşlar direkt rushlayalım mı görev ediyor acaba? Tam bilmiyorum. Buna da bir tekme. Yapalım bir parti. Ver bana da bir içki.
You know just how to treat a dwarf, Lloyd.
Kızılkaya. Kızılkaya. Nasıl içiyoruz? Oh oh oh. Yarasın yarasın yarasın. Dibini görmeyen.
Yeah.
Oo. Sarhoş olduk şu anda. Sağ sol titriyordu. Müzik kutusu.
Your mission is ready. The pod is prepped. Get on board the drop pod.
Kapsül hazırlanmış. Tamam, oynuyoruz şu anda.
You boys better be better miners than you are dancers.
Dans dans dans. Şuradan da bir tekme atalım. Kapsül hazırmış ve yeni göreve şu anda gidilebilirmiş. Ama şöyle bir şey yapalım. Oo, delici çalışıyor. Hemen nereye gidelim? Şuraya bir yere gidelim.
Teamwork.
Evet arkadaşlar, dostlar, bu Deep Rock Galactic oyununun bir diğer videosunda sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Serinin de devamı belki gelebilir, belki gelemez. Şu an tam emin değilim. Ama bir sonraki bölümlerden haberdar olmanız için bildirimleri açık bırakabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.